Evet arkadaşlar, size bunu evde tavuk döner yapımını anlatacağız. Yapmaya çalışacağız. Malzemelerimiz: yarım kilo tavuk göğsü, yarım kilo but kemiksiz, bir tatlı kaşığı salça kullanacağım. Bir tatlı kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı kekik var. Bir tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı da kimyonlu karabiber var. iki yemek kaşığı yoğurt, bir yarım çay bardağı da ayçiçek yağımız var. Bunları şimdi önce tavuğumuzu parçalayalım. İnce ince böyle açalım. Tamam. Şimdi sosumuzu karıştıralım. Baharatlarımızı ekleyelim. İyice sosla <clears throat> tavuklar hepsi sos gelecek şekilde karıştırıyoruz. İsteyen sarımsak da ekleyebilir. Ben sarımsak kullanmadım. Ağzı streçle kapatacağız. Bu buzluğa koyacağız, bir iki saat dolapta bekleteceğiz. Evet, etimizi beklettik dolapta. Şimdi rulo yapacağız bunu güzelce.
üç kat set serdim altına. Bunu buzluğa atacağız. Bir gece buzlukta bekleteceğiz. Ne kadar uzun beklerse o kadar. beş altı saatte bekleyebiliriz. Donana kadar bekleyecek. Arkadaşlar, Allah nasip ederse bugün size evde tavuk dönerden İskender yapacağım. Tavuğumuzu bir gün önceden sosladık, sardık, buzluğa koymuştuk. Oldu hazır döner olmaya. Domates, biber közledim İskender'in yanında servis yapmak için tavada. Süzme yoğurdumuz var. Birer çay kaşığı baharatımız, karabiber, kimyon, kırmızı biber, tuz var. Sosumuz için üç tane domatesimiz. Sarımsak az bir şey kullanacağım. Ben buna koymayı unutmuşum. Tavuğun içine sosuna kullanacağım. Tereyağımız var. Salçamız var iki yemek kaşığı. Bir tane pidemiz var. Şimdi önce sosumuzu yapalım. Tavamıza sarımsağımızı alalım önce. üç yemek kaşığı zeytinyağı kullanacağım. Domateslerimizi doğrayalım şimdi. Yeterli galiba. Ocağımızı alalım tavamızı. Biraz önce yağda kavuralım salçamızı, sarımsağımızı. Ondan sonra domatesimizi ekleyelim. Domatesimizi ekleyelim şimdi. Baharatlarımızı da ekleyelim. Biraz da böyle kavuralım. Sonra su koyacağım. iki bardak sıcak su koyacağım. Bir bardak sıcak su koydum, iki bardağı.
Evet, sosumuz pişti. beş dakika kaynattık suyu koyduktan sonra yeterli. Sosumuzu orada ocağa kullanacağız şimdi. Şimdi ekmeğimizi hazırlayalım. Pidemizi doğrayalım güzelce. Tavamıza tereyağımızı alalım şimdi. Ekmekleri atalım şimdi pidemize atalım. Evet. Ekmeklerimiz kızardı. Tereyağında mis gibi de koktu vallahi ne güzel. Şimdi sosumuzdan iki üç kaşık dökelim üzerine. Dönerimizi çıkardık buzluktan. Şimdi dönerimizi ince ince keseceğiz. Ne kadar ince kesersek o kadar güzel olur. Şimdi tavaya atacağım ben. Tavamızı bir yandan tavamızı ısıtayım. Tereyağımızı alalım tavamıza. Gerçekten umduğumdan güzel oldu. Bu kadar olacağını düşünmemiştim. İlk defa yapıyorum ama çok hoş oldu. Evet. Dönerlerimiz pişti, çok güzel. Bunu alalım şimdi. Çocuklarınıza asla hazır döner yedirmeyin. Gördüğünüz gibi mis gibi döner oldu. Tertemiz, evde kendiniz yaptırdınız. Hanımlar üşenmeyin. Dışarıdaki hazır dönerleri çocuklarınıza yedirmeyin. Evet, malzemelerimizi hazırladık. Şimdi iskenderimizi yapalım. Önce kızartmış olduğumuz ekmekleri tabanlı tavana döşeyelim. Yeterli bence, çok koymaya gerek yok. Biraz sosumuzdan dökelim üzerine.
Şimdi dönerimizi koyalım. Yoğurdumuzu koyalım. Süzme yoğurdumuzu. Çok az üzerine biraz daha dökelim. Evet, şimdi tereyağımızı erittik. Evet. Sade yağ olması daha güzel ama ben tereyağı kullandım. Mis gibi kokular gelmeye başladı valla. Afiyet olsun diyebilirim. Şimdi bir bakalım, test edelim. Gördüğünüz gibi. Of. Ekmek, tavuk. Çok hoş. Hı hı. İncecik. Çok lezzetli olmuş.